Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Siz hatırlıyorsanız veya takip ettiyseniz daha önce kanalımı, videolarımı gördüyseniz bir yılbaşı videosu sözü vermiştim. Ama o sözü maalesef tutamadım. Beklediğimden programın farklı gelişti ve pek bir şey yapamadım açıkçası. Ödev yetiştirmeye <laughs> çalıştım bir bakıma. O yüzden size hediye önerileri videosu yapmaya karar verdim. Çünkü biliyorsunuz hem eminim aralarınızdan bazılarının doğum günleri de olabilir veya arkadaşların doğum günleri olabilir, hediye almak isteyebilirler. O yüzden hediye önerisi gibi bir video yapmaya karar verdim. Ve biliyorsunuz sömestr tatili de hani bir bakıma yaklaşıyor gibi <laughs> aslında. Onun için de karne hediyesi alıyorsanız bu şekilde birkaç öneri yapmak istedim. Şimdi başlayalım. İlk önerim anahtarlıklar. Ben anahtarlıklara bayılıyorum. Küçükken anahtarlık koleksiyonum vardı. Böyle insanlar gidip bana bir yer, nereye giderlerse anahtarlık alıyorlardı. O yüzden ben anahtarlıklara bayılıyorum. Harry Potter'lara daha da bayılıyorum. Tabii diğerlerine de bayılıyorum ama şu şekilde bir tane Voldemort anahtarlık var. Ben bunu sürpriz paketlerden birinden çıktı bana bu. Bu paketlerin içeriği çok daha fazla ama içinden bir katalog çıktığını göremedim ben. Paketin üstüne vardı. Ben de paketini atmıştım. Bu şekilde. Bunlar yanlış hatırlamıyorsam 60 lira civarıydı. Bu bana hediye gelmişti. Ay. <laughs> Yani ben biraz sakar bir insanım. O yüzden. Bir de kutudan çıkanlar var. Bu kutudan çıkanlardan bir tanesi. Bunu görüp alabiliyorsunuz. Ve işte bu şekilde bir Hermione figürü. Bunlar da 60 lira civarı. Bu arada tam emin değilim fiyatlarından ama internete yazarsanız eminim ki çıkar. 60 lira civarı. Ama ben şunu hatırlıyorum. Bu ürünü ben daha önce bakmıştım internetten. Ve bir yani anahtar olarak almayı düşünüyordum, anahtarlık olarak. Ama almamıştım. Ve hatırladığım kadarıyla bunlar sürpriz paketten çıkanlardan daha ucuz. Değişik bir şekilde. Bilmiyorum neden. Şimdi başka bir figüre geçelim. Yine Funko'nun bir ürününden ilerleyelim. Gördüğünüz gibi Funko'nun bir Harry Potter kalemi. Yani ben öğrenciyim. 8. sınıfa gidiyorum ve kalem tüketiyorum. Kalemlerim bitiyor durmadan. Not alıyorum <laughs> durmadan çünkü. Ve bu şekilde bir Harry Potter kalemi. Bu kalem bende bir 4 senedir falan var. Bayağı uzun bir süre dayandı. Ucu da tükenmez şu şekilde. Yani bu kalem bende bayağı uzun bir süre dayandı. O yüzden aslında Harry'nin yüzü biraz benimkinin birazcık pis. Ve bu şekilde.
Bunun ben Türkiye'de 4 çeşidini buldum. Bir tane Harry'lisi var, Hagrid'lisi var. Voldemort olanı var, bir de Hermione olanı var. Quidditch setini de buldum ama Quidditch setini satan sitenin stokları tükenmişti. Ve bayağı uzun bir sürede gelmedi. Ben de herhalde artık onlar getirmiyorlar diye düşündüğüm için bu dördünü saydım. Yoksa Quidditch setli versiyonları da var. Eminim ki başka versiyonları da vardır Türkiye'de olmayan. Şu şekilde göstereyim size. Böyle bir ürün. Bence bu arada bu kalemler her yaşa hitap eden bir ürün. Daha doğrusu bence Harry Potter'ın tüm ürünleri öyle de hani eğer belli bir yaşa göre bakmıyorsanız yani veya o kişinin ne seveceğini bilmiyorsanız, tam olarak emin değilseniz böyle bir ürün bence hani işinizi garantiye almış gibi bir şey olur. Şimdi yine bir kaleme geçeceğim. Ben bir Gryffindor'um ve şu şekilde bir kalem almıştı bana arkadaşım bir yerlerden gelirken. Şu şekilde bir Gryffindor kalemi. Yine bu da tükenmez kalem. Bu şekilde de açılıyor. Şöyle döndürmeniz gerekiyor burasını. Şöyle. Bu kalemin de benzerleri yine Türkiye'de bir sürü sitede var. Biliyorsunuz zaten Harry Potter ürünleri her tarafta var. Bu da bence çok güzel bir ürün. Şimdi bir deftere geçeceğim. Yine bu da bir Gryffindor defteri. Bunun diğer evlere özellerinin de olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde bir defter. Üstüne hani kazınmış gibi bir bakıma bir Gryffindor logosu var. Şu şekilde arkası da. Bu 12 euroymuş galiba. Poundmuş. 12 poundmuş pardon. Bunu bana hediye alınmıştı yine. Şu şekilde içinde göstereyim. Şu şekilde Gryffindor logoları var bunda da. Bu da çok tatlış bir defter. Bunun da versiyonlarını görmüştüm yine internet sitelerinde. Bunu da bir kenara koyayım. Bu şekilde bir Gryffindor logosu var. Bu logoları her tarafa yapıştırabiliyorsunuz. Şöyle arkasında göstereyim. Bu logoları her tarafa yapıştırabiliyorsunuz. Ütüyle yapışanlardan. Hırkaya, işte ne bileyim çantanıza, herhangi bir yere yapışabiliyorlar. Bence bu da çok güzel bir hediye. Ben yapıştırmaya kıyamamıştım ama öyle bir şey <laughs> olmuştu. O yüzden dedim ki bir yerde değil. Şimdi biraz da aksesuarlara geçeceğim. Çünkü hani bence Harry Potter aksesuarları çok bulunmuyor veya bulunanlar bazen alerji yapabiliyor. Ben alerji yapmayacağını düşündüğüm bir yerden size göstermek istedim. H&M ürünleri bunlar. Şu şekilde göstereyim. Mesela bazı ürünler bana hiç alerji yapmıyor. Bir tane ölüm yadigarları kolyem vardı. Bayağı önceden gidiyordum almıştım ve hiçbir şey olmadı ona. Hiçbir şekilde alerji de yapmadı ama mesela bazı kolyelerde çok alerji yapabiliyor bana. O yüzden böyle bir şey eklemek istedim. Hedwig bir kutusunda geliyor. Bunu ben Instagram'da paylaşmıştım yine. Ben bunu ağaca asmıştım. <laughs> Yani o şekilde de kullanabilirsiniz. Şu şekilde geliyor. 5 tane yüzükle Harry Potter'ın yarısı, bir tane yıldız, Hedwig, Golden Snitch ve bir tane de Hogwarts mektubu. Bugün <laughs> konuşamıyorum biraz ama evet, bu şekilde. Şimdi başka bir ürüne daha geçeceğim yine aksesuar olarak. Bu da arkadaşlar H&M'den bir tane üçlü toka seti ve kolye. İlk tokası şu şekilde parlak pembeli bir toka. İkinci tokasında Lumos yazıyor. Bunu ben çok sevdim. Ben normalde taşlı şeyleri pek sevmem ama bunu nedense çok sevdim. Ve bir tane de Golden Snitch'in tokası var. Şu şekilde. Ben bunun çok zarif durduğunu düşünüyorum. Bu arada bunların sıraları, duruş şekilleri internette göreceğinizden farklı olabilir. Çünkü ben bunları yerlerinden çıkarmıştım. Onu da söyleyeyim. Ve şu şekilde bir tane de Hedwig kolyesi var. Bu da çok tatlı bence. Altın rengi bir Hedwig. Ağzında bir tane gümüş mektup, Hogwarts mektubu var ve ortasında da bir tane kırmızı taş var mühür olarak. Şimdi başka bir ürüne <laughs> geçeceğim. Bu şekilde bir Harry Potter defteri. Çok güzel. Mabels'in ürünü ve gerçekten çok güzel bir defter. Ben bu sene yine defter tüketiyorum. Durmadan not alıyorum. O yüzden işinize yarayabileceğini düşündüğüm için ekledim. Şurasında şöyle bir Wizarding World logosu var sayfalarında. Onun dışında sayfaları boş. Bence bu da güzel bir şey. Şunu da kapayım, kenara koyayım. Koyayım, pardon. Bu şekilde bir Harry Potter haftalık düzenleyici var. Şurada bir tane to do listi var. Yapılacaklar listesi ve haftalık programlayıcınız. Pazartesiden ay konuşamıyorum ben bugün. Pazar gününe kadar olan bir liste var ve notlar bölümü de var. Arkası da şu şekilde. Bence çok güzel. Bunu bana en yakın arkadaşlarımdan biri almıştı. Şu şekilde göstereyim. Ben 2021'de kullanmaya başlayacağım dedim ve kullanıyorum da. Şu an etrafta bazı bunların notları etrafta duruyor. Bir tane daha ürün olarak şunu göstermek istiyorum. Bu Harry Potter mini figürleri açtım ben bunu bu arada. Sadece paketini göstermek için paketine koydum. Bu şekilde bir Ron figürü. Bu Ron figürü yanlış hatırlamıyorsam 30 lira civarıydı. Bana bu da <laughs> hediye gelmişti. Lego setiniz varsa Lego setinizin yanına da koyabilirsiniz. Yalnız başınayken böyle bir alakasız da durmuyor. Çünkü çok minnoş bir standı var. O yüzden bu şekilde size göstermek istedim bunu. Şimdi klasik hediyelerden bir tanesi kitaplar.
Harry Potter kitapları. Ben de şöyle bir İngilizce versiyonu var. Harry Potter ve Felsefe Taşı'nın Hufflepuff versiyonu. Çok güzel bir kitap. Yani kitabın içeriği aynı. Sadece sonunda bir Hufflepuff'la ilgili bilgilendirmeler var. Ben Gryffindor'um ama Hufflepuff'ını bulmuştum ve çok beğenmiştim. Bu şekilde de bu da bana, bu da işte benim kitaplarımdan bir tanesi. Bir tane daha aksesuara geçeceğim. Bu biraz büyük bir aksesuar ama yani takılabiliyor biraz. Yani takılabiliyor tabii ki de. Böyle bir Hogwarts diyorum, Harry Potter bez çantası var içinde ufak. Ve şu şekilde iki küpe, iki zaman döndürücü küpesiyle ve bir tane de böyle bir zaman döndürücü kolyesiyle çıkıyor. Küpeler biraz ağır evet ama mesela ben bu hafta sonu boş vaktimde, yani geçen hafta sonu daha doğrusu, biliyorsunuz yılbaşıydı ve 4 günlük bir tatilimiz, 3,5 günlük daha doğrusu ama bir tatilimiz var gibiydi. Ben de biraz Harry Potter izlemek istedim. Maraton yaptık ailemle. O sırada da bu küpeleri taktım. Ve bence çok güzel bir set bu da. Özellikle ben şu bez çantaya bayıldım. Neden bilmiyorum ama çok sevdim. Şimdi bir hediyelik ürün daha göstermek istiyorum. Bertie Bott's. <laughs> Bunları biliyorsunuzdur zaten. Her çeşit şekerlerden her tada uygun var. İşte kusmuk var. Hepsi var, şu şekilde göstereyim. Ben bunu nereden aldığımı hatırlamıyorum. Ama bu bildiğim kadarıyla Trendyol'da da var. Şimdi son bir değil. Şunu da göstermek istiyorum. Bu da bir Harry Potter ajandası. Zaten çok büyük ihtimalle bunu görmüşsünüzdür. Daha önceki videomda da anlatmıştım. Bence bu da çok güzel bir hediye. Şimdi büyük bir hediye alacaksanız şu şekilde size bunu göstermek istiyorum. Bu bir Hagrid'in evi ve Fang. Çok güzel ama büyük biraz. Biraz büyük bir hediye, evet. Şunu bir çıkaracağım. Çıkardım şimdi kutusundan. Önce size kutusunun güzelliğini, kutusunun içindeki bir parçanın güzelliğini göstermek istiyorum. Şu parçanın güzelliğine bakar mısınız? Daily Prophet Harry Potter'daki gazetelerden biri şeklinde yapılmış ve bayıldım. Çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. Burada şimdi bayıldım derken Mösyö gibi söyledim. Mösyö Taha'nın da ben bir fanıyım. Çok takip ediyorum. Hatta YouTube kanalımı açmama o ilham oldu gibi bir şey oldu. Onun kanalını ve videolarını çok seviyordum ve bir Harry Potter koleksiyoneriydim. Ben de neden paylaşmayayım demiştim. O şekilde başladım. Ama ondan önce Instagram'ım vardı, evet.
Size şimdi Hagrid'in evi ve Fang'i göstereceğim. Fang'in şu tatlışlığına bakar mısınız? Gözleri o kadar tatlı bakıyor ki. Biliyorsunuz filmde de vardı. Fang biraz korkak bir köpekti. Ve bu şekilde bu da. Çok çok güzel yani. Ben bayıldım buna. Ve şöyle bir evle geliyor. Bu Hagrid'in evi. Şöyle Fang'in kulübesi gibi olan bölüm. Ve Hagrid'in evi. Altı şöyle plastik vidaları var. Ben bunu hiç açmayı denemedim. Ama çok merak ediyorum burada ne var diye. Ona da bir bakmayı düşünüyorum. Bayağı aslında ağır bir figür bu. Ve çok detaylı. Üstünde yosunları var. Şuralarında eskitme gibi bir şey yapmışlar. Çok güzel. Ben çok sevdim yani. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar bugünlük videomun sonuna geldik. Eğer izlediyseniz çok teşekkür ederim. Galiba 13 dakikalık bir video oldu. Çok emin değilim ama öyle bir şey oldu. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.